Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'de hani Rabbim meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Bakara Suresi otuzuncu ayetin tefsirinde alimlerimiz Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı ham maddeyle olan toprağın dünyaya olduğunu, yaratıldığı yerin cennet olduğunu beyan etmişler. İnsanın dünyada halife kılınması, dünyada yaratılmış olduğu anlamına gelmez. Sizi yeryüzünde halife kılan En'am Suresi yüz altmış beşinci ayet. Peki darda kalan, kendisine yalvardığı zaman imdadına yetişen, sıkıntısını gideren ve sizi yeryüzünün yönetici yapan kim? Allah'tan başka bir tanrı mı? Neml Suresi altmış ikinci ayet. Bu ayetlerden görüldüğü gibi dünya yaratılan yer diye bir şeyden bahsedilmiyor. Dünya halife olarak vazifenin ifa edileceği yer olarak belirtiliyor. Sonuç olarak Adem Aleyhisselam dünya toprağından cennette yaratılmış, sonrasında dünyaya gönderilmiştir. Velhamdülillah.